Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Artık ufak ufak Eylül ayı okumalarını gerçekleştirmeye başladım. İkizler Burcu'yla başladım. Nedenini gerçekten hiç bilmiyorum. Çünkü e, hani bir sebep yoktu ikizler <laughs> için. E, yani böyle genel anlamda baktığımda ikizler hissettim. İkizlerle başladım. Şimdi Kova burcundayız. Hava gruplarını ufak ufak bitireceğiz. İkizler, Kova, Terazi şeklinde. Sonrasında da e, diğer burçlara, diğer gruplara ufak ufak ilerlemiş, başlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. E, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Tabii ki bunlar artık klasik şeyler. Hype butonu çıktı biliyorsunuz. Hype butonuyla videoyu yukarılara taşıyabiliyorsunuz. Skor tablosunda benim puan almamı sağlayabiliyorsunuz. Genel anlamda e, kova burçlarına bayağı bir anlatacakmışım gibi hissediyorum. Neden? Çünkü kovalar hani bu dönemde daha özgürlükçü, daha bireysel olma yolunda ilerleyecekler muhtemelen. Çünkü zaten kova havai bir burç ya, böyle e, yukarılarda özgürlükçü, bağımsız, işte arkadaşlık ilişkilerine çok önem veren bir burç olarak karşımıza çıkıyor. Ama zaten şöyle de bir durum var. Yani e, arkadaşlık ilişkilerini sevgilisinden öne taşıyan bir burç olarak öne çıkıyor normal şartlarda ama aşık olduğu zaman, gerçekten sevdiği zaman ne arkadaş ne aile hiçbir şey gözü görmeyen bir burç aynı zamanda. Gerçekten sevdiğinde e, bağımsızlığını ikinci plana atabiliyor. E, böyle bir burç. Şimdi arkadaşlar ben burada okumalarımı gerçekleştirirken sizden de bazı isteklerde bulunmak istiyorum. Nedir bu istekler? Şimdi beni artık tanıyorsunuz ve biliyorsunuz. Benim hakkımda e, eğer daha çok bilgi edinmek isterseniz, hani ne yapıyorum ben? Nasıl bir insanım? Benim mesleğim nedir? Ya da ne iş yapıyorum? İşte e, tarot okuyucusu muyum? Neyim? Gibi benimle ilgili bilgi öğrenmek istiyorsanız sertifikalarımı, e, vergi levhamı, muhasebecimi, fiyat listemi ve danışmanlıklarımı öğrenmek ve görmek istiyorsanız ya da benden danışmanlık almak istiyorsanız sizi WhatsApp'a ya da Instagram'a bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi tarot da çekeceğiz birazdan ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bir açalım bakalım.
Kova burçlarını Eylül ayında tam olarak ne bekliyor? Şimdi arkadaşlar bazen duraksama yaşayabiliyoruz. Neden? Çünkü ben burada görmeye çalışıyorum. Ne yapabiliriz? İşte Eylül ayında başımıza ne gelebilir? Ee, kovalar için. Tabii ki bu arada kovalar diyorum ama yükselen kova, ay burcu kova, bunların hepsi de geçerli yani. Ay burcun kovadır, uyumlanırsın. Ya da yükselenin kovadır, yine uyumlanırsın. Dinlemeni tavsiye ederim. Şimdi ufak ufak başlayalım. Kova e, Eylül iki bin yirmi beşte neler yaşayabilir diye niyetleneceğim. İlk olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bence sen bu dönemde bir eğitim alabilirsin. E, bir sertifika alabilirsin. Vizyonunu genişleteceksin, tamam mı? Şimdi vizyonunu genişletirken de aslında şöyle bir şey de var. Ee, bir eğitim, bir sertifika okey ama bir noktadan sonra şöyle bir şey olacak sende. Kendimle mi yüzleşiyorum acaba dediğim bir kısım olacak. Neden böyle söyledim? Çünkü insanlar böyle bir şeyler araştırırken, okurken kendine de tabii ki pay çıkarır, kendini de geliştirir ya. Sende de böyle bir durum söz konusu. Yani kendinle yüzleşeceğin bir süreç olarak karşımıza gelebilir. Ve bu noktada bu ay özellikle iş ve özel hayat arasındaki dengen, işte biraz önce de söyledim, ilişkilerdeki o özgürlükçü müyüm, bağımsız mıyım, beklentilerim tam olarak nedir dediğim bir süreç olacak. Yine geleceğe dair planlara baktığımızda böyle hani bazen insan beş yıllık kalkınma planı ayarlar ya kendine. Böyle bir şey olabilir hayatında. Bir şeyler hani e, senin değiştirmek istediğin ya da böyle hayalin, hedefin vesaire olabilir. Hani planların üzerinde yoğunlaşmak istediğin bir şey olacak aslında. Geleceğe dair planların var ve ben buna yoğunlaşıyorum. beş yıllık kalkınma planımı hazırladım diyeceğim bir süreç olabilir. Yine kovalar Eylül'de bazen böyle hızlanabilir, tamam mı? Onları da söyleyeceğim. Zaten gün gün ilerleyeceğiz, hafta hafta ilerleyeceğiz. Hepsini anlatacağım ama şöyle genel hatlarıyla bir baktığımda bazen hızlanıp bazen de böyle derin bir nefes alıp ya oh be dediğin, bunları başarabiliyorum, bunları yapabiliyorum dediğin bir süreç olabilir. Ama genel anlamda baktığımda da şöyle bir şey var. Dur bir bak bakalım hayatımda neler oluyor dediğin bir süreçte olabilir. Bunu da söylemek isterim. Yani kendi hayatında değişim dönüşüm var ve bu değişim dönüşüm döneminde kendinle ilgili netleşmeler, düzenlemeler, kendinle ilgili bir fikir sahibi olmak, işte zihinsel anlamda aktif misin, zihnin sana ne söylüyor gibi gibi durumlarla karşılaşma durumun olabilir. Şimdi biraz gün gün ilerleyelim istiyorum arkadaşlar. Gün ve hafta olarak gidebiliriz. Burada önemli olan kısım şu.
Şimdi bir yedi Eylül arasında sanki şey gibi ayın ilk başlarında, birinci haftalarında gibi düşünebilirsin. Ayın ilk günlerinde e, Güneş ve Merkür arasında bir enerji var, tamam mı? Bir etki var ve bu e, etkiyle beraber senin zihinsel enerjin çok aktif olacak. Dolayısıyla burada birçok kova bu dönemde e, yeni projelere başlamak. İşte Merkür'le Güneş. Güneş nedir? Yeni başlangıç. Merkür nedir? Sürpriz gelişmeler. Yani buradaki e, durumun yeni projelere başlamak, eğitim planlarını netleştirmek gibi gibi karşımıza çıkabilir. Bunu da söylemek isterim. Bu arada arkadaşlar e, ne kadar geri dönüşümcü bir insan olduğumu da göstereyim. E, bu benim şeyim, e, makyaj temizleme kutum. Marka göstermeyeyim. E, makyaj temizleme kutum ve ben bunun içine pamuklarımı koyuyorum. E, çünkü buradan böyle pamuktan almak çok daha kolay oluyor. Ojelerimi sildim biraz önce. E, dikkatiniz dağılıyor olabilir ama ben de başka türlü kendime odaklayamıyorum. Yani bu birazcık karakter meselesi. Eğer ben böyle sakin bir şekilde oturup anlatırsam enerjimi karşı tarafa aktaramıyorum. Dolayısıyla e, dinlemekte yarar var. Eğer beni izlerseniz biraz yorulabilirsiniz. E, geri dönüşüm için de e, bunu söylemek istedim. Çünkü e, sürekli böyle kutuları, kapları, her şeyi atıyoruz ya çöpe. Ve sürekli bir kap çıkıyor. Bak çikolata yedim, çikolatanın kabı, kurabiye aldım, kurabiyenin kabı. Onları değiştirip dönüştürmekte yarar var. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi ayın ilk günlerine bakmıştık. bir ile yedi Eylül arasında ne dedim? Yeni projeler. Güneşle Merkür'ün etkisi var dedik. Şimdi bu dönemde eğitim planlarını netleştirebilirsin. Yine seyahatle ilgili kararlar alabilirsin. iki ile beş Eylül arasında geçmişten gelen bazı konuların gündeme gelebilir. Bir eski bir arkadaşınla görüşebilirsin. Eski bir iş teklifi gündeme gelebilir. Seneler önce önüne gelen iş teklifi tekrardan e, kapatılıp tekrardan önüne gelebilir. Ya da yarım kalan bir girişimi yeniden canlandırmak isteyebilirsin demek istiyorum. Tavsiye olarak şöyle söyleyeceğim sana kovalar, acele karar verme, tamam mı? Bak ikizlere de benzer şeyler söyledim, sana da söylüyorum. İkizler, kova, terazi, hava grupları bu dönemde tavsiye olarak acele karar verme.
Detayları incele. Ajanda ve dijital planlama araçlarını bence daha aktif kullanabilirsin. Bir konuyla ilgili öncesi, sonrası, doğrusu, yanlışı, neyse senin için önemli olan bu yolda ilerlemen lazım. Girdi çıktılarını iyi hesapla, tamam mı? Yani e, biliyorum bak e, bazen böyle gelir gider dengesizliğimiz çok oluyor hayatımızda. Geldiği kadar belki iki kat gidiyor gibi düşünebilirsin. Ama genel anlamda baktığımda ben e, biraz böyle değişiklik görüyorum hayatında. Yani olabilecekken olmaması için elinden geleni yapma, tamam mı? Güzel şeyler olacak ve buna inanman gerektiğini düşünüyorum. E, bu girdi çıktıların planlamalarını yaparsan işte iş hayatında ya da e, gelir gider olarak biraz önce de söyledim. Güzel bir süreç seni bekleyebilir. E, yine bu noktada bir şeylerden kendini e, uzaklaştırmamanı tavsiye ediyorum. Güzel bir dönem olabilir yani. Ama dediğim gibi e, burada ajanda tutmak, işte bir kağıda not almak ya da bir telefona not almak gibi durumların olabilir. Eski bir projeyi tamamlamak seni rahatlatabilir. Çünkü biraz önce de söyledim, bunlar sürekli karşına gelecek şeyler. Ee, Kova mesela beş sene önce iş teklifi almıştır, tekrar gündeme gelir. on sene önce bir proje vardır, tekrar gündeme gelir. İmzalasam mı, imzalamasam mı, ne yapsam dediğin bir süreçle karşı karşıya kalabilirsin. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi sekiz on dört Eylül arasında ilişkilerinde dönüşüm noktası. Çünkü bu hafta Venüs'ün etkisiyle yakın ilişkiler alanında hareketlenmeler var. Şimdi ilişkin varsa partnerinle geleceğe dair önemli konuşmalar yapabileceğini söylemek isterim. Bu dönemde bazı kovalar e, bu süreçte evlilik yaşayabilir. Ortak yatırım ya da böyle birlikte taşınmak gibi kararlar alabilir. Bekar kovalar için sosyal çevrede tanışılacak biri kalplerini çarpıtabilir. Ancak iş, e, işin önemli kısmı aslında öyle anlatayım. İlk izlenime çok kapılabilirsin bu dönemde. Bence e, ilk görüşte aşk, işte gördüm, öldüm, bittim, aşık oldum falan gibi ilk izlenime çok kapılmamakta bence fayda var. Çünkü bu dönemdeki tanışmaların hızlı başlayıp hızlı bitebilir. Beklenmedik şekilde yön değiştirecek ikili ilişkilerin olabilir. Ee, yani Yukarı hızlı bir şekilde çıkıp laps diye aşağı inmemeni tavsiye ederim. Burada tavsiye olarak yine şunu söylemek istiyorum. Şimdi iletişimde açık olman lazım. Yanlış anlamaları e, büyütme. Çünkü burada belli ki bazı konularla ilgili konuşacaksın, görüşeceksin. Hani belki şöyle bir nokta olabilir. Ya ben bunu pek sevmiyorum dediğim bir konu vardır. E, <coughs> belki bir insanı sevmiyorsundur. Belki bir durumu sevmiyorsundur. E, bir heyecana kapılıp da böyle e, yanlış anlamaları büyütebilirsin. Onu söyleyeyim. Bir de ilk heyecana katıl, kapılıp, biraz önce de söyledim. İlk aşık olmak, işte ilk görüşte aşktır. E, gördüğün ön yargı, işte çok yakışıklıdır, çok güzeldir, aşık olursun. Hani böyle bir şey değil bu. İlk heyecana kapılıp uzun vadeli sözler verip ya ben bu adamla evleneceğim, ya ben bu kadınla evleneceğim gibi gibi şeyler söylememeni tavsiye ederim. Ee, arkadaş ortamında doğacak bazı duygusal bağlar olabilir. Bu konuya da dikkat edelim. Eğer e, arkadaş ortamlarında hani kendince böyle bir kırmızı çizgin varsa, işte arkadaşımsa arkadaşım, ben kimseyi istemiyorum ya da arkadaşım dediklerime sevgili olmuyorum dediğim bir durumsa eğer, e, yani o kırmızı çizgini netleştirmekte yarar var. Çünkü eğer bir kızlı erkekli arkadaş grubun varsa ben e, bu noktada birinin seni sevebileceğini, sana karşı adım atabileceğini de görüyorum. Bunu da söyleyeyim. on beş yirmi bir Eylül arasında kariyer ve hedeflerinde hızlanmalar var. E, Mars'ın desteğiyle beraber iş ve kariyer alanında büyük bir motivasyon artışının olabileceğini söylemek istiyorum. Yani bu süreçte yeni bir proje teklifi, terfi olabilir, terfi ihtimali yoğun olabilir, olasılığı yükselebilir vesaire gibi düşün. Ya da iş değiştirmekle ilgili bazı şeyler e, gündeme gelebilir. Yine bu noktada iş değiştirip e, terfi atlamak, iş değiştirip maaşının artması, hani sen kendi hayatına göre e, şekillendirebilirsin bu noktayı. E, iş değiştirmeler gündemde yani. Freelance çalışıyorsan ya da e, kendi işini yapıyorsan bu kovalar, e, bu tarz işler kovalayan kovalar özellikle on altı on dokuz Eylül diyebilirim. Bu, bu üç günlük ara için çok bereketli bir dönemdesin. Maddi anlamda ek gelir fırsatların var ve bu hafta da gelebilir. Ee, küçük bir yatırımın değeri artabilir ya da beklenmedik bir ödeme kapını çalabilir.
Genel anlamda enerjini boşa harcama demek istiyorum. Yani planlı çalış. E, çünkü gerçekten burada benim gördüğüm e, kafanda yoğunlaştırdığın her ne varsa planını, programını yaptıktan sonra zaten çevrende sana ilham verecek kişiler de e, çoğalacaktır. Daha çok vakit geçireceksin ve bu insanlarla e, yükselebilirsin. Yani ya bu insan bana ne katacak, ne söyleyecek, bunun söyleyeceklerini ben de biliyorum diyebilirsin. Ama bence bu süreçte deme. Harcamalarda ani kararlar verme. Güzel bir süreç seni bekliyor. E, dikkatli davranmakta yarar var. yirmi iki yirmi yedi Eylül arasında e, bu dönemde ben içsel bir farkındalık olabileceğini düşünüyorum hayatında. E, nedir bu içsel farkındalık? Senin yine e, ve yavaş gitmen gerekiyor tabii ki, bunu da söyleyeyim. Çünkü bir konuyla ilgili içsel farkındalığının olması demek e, bir şekilde bir duruma karşı değişiklik, dönüşme, e, değişim dönüşüm yapacağın anlamına gelir. O yüzden burada şunu söyleyeyim sana. E, bazı içsel farkındalıklarınla beraber hayatın yavaşlayacak. Şimdi güneşin burç değiştirmesiyle birlikte enerjin biraz e, içe yönelecek. Ve bu dönem ruhsal ve zihinsel temizlik için ideal bir dönemdesin. E, bu ideal dönemde özellikle yirmi dört yirmi altı Eylül arasında meditasyon, yoga, nefes çalışmaları gibi böyle rahatlatıcı aktiviteler sana çok iyi gelebilir. E, bu hafta içinde bir süredir bence böyle zihninde bir insanı, bir durumu, kariyeri, işi, bir şeyleri bırakmak istiyorsun. Zihninde dönen bir bırakma kararın var, tamam mı? Ve bu ilişkilerinde bir mesafe koymak anlamına geliyor. Ee, işten bir projeden çekilmek olabilir. Seni yoran alışkanlıkları bırakmak olabilir. Bu dönemde fazlalık kıyafetlerini atmak, fazlalık işte biraz önce de söyledim, kap, kaçak bir şeyler hani söylerler ya öyle. Kutudur, kaptır bir şeyler. Hani bunları atmak. Özgürleşmek önemli yani. Seni yoran alışkanlıkları bitirmek, projeden çekilmek, hani biraz önce de söylediğim gibi ya da bir ilişkiden kurtulmak gibi düşünebilirsin. Şimdi tavsiye olarak fazlalıklarından kurtul ve sadeleş demek istiyorum. Kendine yalnız bir vakit ayır.
Bugün sadece kendimle ilgileneceğim de. Yine bu dönemde rüyalarına dikkat et. E, güçlü mesajlar gelebilir. yirmi sekiz otuz Eylül arasında güçlü bir kapanış yapalım arkadaşlar. Ayın son günlerinde dolunayın etkisi var arkadaşlar. Şimdi dolunayın etkisi bir bitiş, bir kapanış demektir. Hani bu güçlü bir kapanış yapalım dedim, mecazi yönden demedim. Gerçekten bir kapanış söz konusu. Dolunay birleşmek, kapanmak, artık bu konunun tamamen bitmesi. Kim bu? Bir insan mesela, X kişisi. Bir iş, bir durum artık birleşti ve kapandı diyor sana, tamam mı? Böyle bir durum var. E, ayın son günlerinde dolunay etkisi altındasın ve bu dolunay uzaklar, eğitim, uluslararası bağlantılar ya da seninle ilgili hayat vizyonunla ilgili güçlü kapanışlar getirebilir. Uzun zamandır üzerinde düşündüğün bir konu varsa bunu netleştirebilirsin ve artık ben bu yoldan gidiyorum diyeceğin bir dönem olacak senin için. Bazı kovalar için bu dönem bir eğitimin tamamlanması olabilir, bir seyahat planının kesinleşmesi olabilir ya da yurt dışı bağlantılı bir işin sonuçlanması anlamına anlamına gelebilir. Şimdi tavsiye olarak şunu söyleyeceğim. Cesur olman gereken bir süreçtesin. Vizyonunu genişletmen gereken bir süreçtesin. Hayatında büyük resme, büyük çerçeveye bakman lazım. Böyle küçük küçük ayrıntılardan çok boğulduğunu düşünüyorum ben. Büyük resme bak bakalım sana ne söyleyecek. Yeni hedefler için net bir yol haritası çıkar. Eylül iki bin yirmi beşte genel tavsiye olarak sana neler söyleyeceğim. Şimdi güçlü günlerimiz var, dikkat etmen gereken günler var. Genel tavsiye olarak söylemem gereken bazı noktalar var. Şöyle bir toparlayalım. Sonra da iki desteden tarotumuza bakalım. Sonra artık videomuzu kapatırız. Şimdi Eylül iki bin yirmi beşte kova için ve yükselen kovalar için bizi ne bekliyor? Şimdi bu ayın ana temasında denge var arkadaşlar. Denge ve vizyon. Bir yandan çok çalışacaksın, bir yandan iç dünyanı iyileştireceksin. En büyük riskin aynı anda çok fazla konuya odaklanmak ve e, enerjini küçük küçük her yere dağıtmak. Önceliklerini belirle, öncesini, sonrasını belirle, planını, programını yap. Biraz önce de söyledim, gelir gider dengene dikkat et. Gerisini zaten zaman gelince e, tıkır tıkır halledeceksin. Aşk, kariyer, kişisel gelişimde çok çok güçlü bir ilerleme potansiyelin var. Ama Ne yapacaktık? Ön yargıyla, ilk görüşte aşkla ya da hemen gördüm ya tamam bu işi kabul ediyorum tık tık diyerek imzalamayacağız. Hepsini kontrollü bir şekilde yöneteceğiz ve bu yolda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kova için Eylül iki bin yirmi beşte güçlü günler var. üç, dokuz, on altı, yirmi beş, yirmi dokuz. Dikkat etmen gereken günler var. altı, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi yedi. Bu günlere de dikkat edelim arkadaşlar. Genel anlamda ben zaten ekrana da güçlü günlerini yazacağım. Ee, bilmen gereken bazı şeyler var. Ee, bunları da güzel bir şekilde bilirsen ve bu yolda ilerlersen senin için güzel bir yolculuk olabileceğine inanıyorum. Ee, kötü bir şey pek yok. Sadece dikkat etmemiz gereken meseleler var. Şimdi ben biraz yoruldum. Artık sizdeyiz. Bu benim evet hayır destem. Artık biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için bir istekte, bir dilekte, bir niyette bulunuyorsunuz. Ve sonucunda cevabının evet ya da hayır olmasını bekliyoruz. Ben buradan çekeceğim. Sanki siz niyetlenmişsiniz gibi, yani burada karşımdaymışsınız gibi kolektife niyetli bir açılım olmuş olacak. Bakalım kartım bizim için ne söyleyecek? Niyetlenin. Bu konuyla ilgili beklemek daha iyi dedi. Arkadaşlar biraz önce de söyledim. Bak, bir konuyla ilgili atlamayacaksın. Hemen ön yargıyla ben bunu istiyorum, seni istiyorum, seni beğendim, aşık oldum ya da bu işi istiyorum, hemen imzalayayım gibi bir durum söz konusu değil. Beklemek daha iyi. Bu konuyla ilgili bekle. İkincisini çekiyorum. Daha iyi bir teklif için bekle. Bak daha ne desin sana. İki tane beklemeyle ilgili kart geldi. Demek ki bu konuyla ilgili beklemen gerekiyor. Yani çok basit bir şekilde sana evet hayır destem bunları söyledim. Şimdi alev destesiyle devam edeceğim. Alev destesi genellikle aşk için bakılır ama e, eğer kariyerinle, maddiyatınla ilgili de bilmen gereken bir şey varsa çıkar tabii ki. Evet, başlayalım. Alev destesi, kovalar ve yükselen kovaların Eylül ayı. Oo, aa, neler oldu? Vallahi bu kadar atacağını ben tahmin etmedim. Bir daha yapalım, bir daha niyetlenelim. Allah Allah. Kovalar, yükselen kovalar. Eylül ayı. Bize ne söylemek istersin?
Nedamet kartıyla başladık arkadaşlar. Nedamet kartı bir konuyla ilgili pişmanlık demektir. Şimdi bir insan bir konuyla ilgili pişmanlığı var, üzüntüsü var, mahcubiyeti var. Sana karşı yapmış olduğu bir haksızlığı farkında. Seni üzmüş, kırmış, incitmiş. Bir duygu karmaşası içerisinde. Geçmişteki bir davranışından ya da eyleminden pişman olduğunu görüyorum. Tamam mı? Ve bir kafes kartı söz konusu. Şimdi bu insan seni ya ilişkinin içerisinde kafese soktu, ya kötü hissettirdi. Ya sen bu insanla birlikteyken kendini kafeste hissettin. Hepsi olabilir. Kafes kartı geldiğinde kapana kısıldığını görüyorum. Zihninde ve düşüncelerinde bir hapis olduğunu görüyorum. E, dar bir bakış açısıyla kendini kapattığın bir ikili ilişkinin içinde olduğunu hissettiğin, duygusal anlamda manipüle olduğunu bildiğin ve bunu hissettiğin bir ilişkide olmuş olabilirsin. Ama bunların ben hepsinin geçmişten bir insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü seni kırmış, incitmiş ve bir kafesin içine sokmuş. Ve bence sen ayrılmışsın bu kişiden. Çünkü merak duygusu var. Bir durumu ya da mevzuyu görmek, öğrenmek ya da anlamak için çabalamak diyor. Bence bu insan şu anda seni merak ediyor. Ama artık çok geç gibi bir enerji söz konusu. Ha şöyle birleştirmek gerekirse taşları. Arkadaşlar astrolojik açıdan şey demiştim ya, e, hani hemen atlamayın diye. Böyle eğer sen yoğun bir ilişkinin içerisinden çıktıysan e, ve hani biriyle tanıştıysan belki de onu söylemeye çalışıyordur kartlar ve tabii ki astroloji. Çünkü sana şey demişti. Hani hemen birini atlama, hemen birine tamam deme demişti ya. Demek ki bu noktada <coughs> kötü bir ilişki yaşadıysan, e, geçmiş ilişkinde kötü bir şeyler olduysa, hani yeni biriyle tanışacaksın, hemen atlama, hemen tamam deme dedi sana. Biraz yoruldum artık. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir beğeninizi, bir yorumunuzu, abone olma butonuyla <laughs> butona basmalarınızı rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.